Merhaba arkadaşlar. Ya Seyreden Olursa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neredeyse her gün gittiğimiz marketler, süpermarketler, işte onların simülasyon oyununu oynayacağız. Bu oyunda böyle yani süpermarketlerde veya marketlerde ne görüyorsanız aynısı olacak. Raflara eşyaları dizeceğiz, fiyatlarını belirleyeceğiz, kasiyer olacağız. Başka neler neler yani. Bütün süpermarketi tek başımıza yöneteceğimizi düşünün. Bir tane elma aldık. Oraya koyacağız. Tamam. Yalnız ben bu elmaları otuz beş kuruşa satmam. Vallahi her yerde kar olmuş. Kar yağıyor. Arkadaşlar sizin oralarda hiç kar yağıyor mu? Bizim buralarda hiç yağmıyor. Fiyatını ne yapalım? Oha, iki T L mi? iki yirmi en fazlaysa tamam, altı enerji vereceğiz ama. Enerjimiz azaldı. Şimdi açtık ve e, müşterilerin ödemesini almak için tamam. Hello müşteri. Elma mı alıyorsun? Zaten dükkanda ne var ki başka? Fazla almışsın. sekiz seksen. E, bir T L yirmi kuruş. Al bakalım. Başka müşteri. Heh, geldi. Kredi kartı isteyin. Kredi kartı aletimiz de var. Hiç para üstü yok. Tamam. Selam. İki kişi aynı anda. Abi ne dinliyorsun? Ne dinliyorsun abi? sekiz seksen tamam, kredi kartı. Okey. Kasa çıkışı. Hı, bilgisayara git diyor. Bunları al diyor. Tamam, bir tane şu. Daha dur dur, benim işim bitmedi. İki şundan alalım. İki şundan alalım. Tamam, etti yirmi yedi T L. Bir tane de kahve al bakalım. Ee, hızlandırmak için enerji veriyoruz. Ah vallahi birinin kafasına gelse ben sorumlu değilim. Atanlar suçlu. Şuraya koyalım elmalarımızı. İki kasa aldım. Orada dört kasa vardı. Ya kapalıyız, kapalı. Kapalıyız. Neyse hadi siz de alın onları. Ee, altmış kuruş. Tamam. altmış kuruşunu al bakalım. Sen ablam kredi kartı dört kırk. Tamam. Hadi kapalıyız. Seviye iki. Neyse. Şunları koyalım biz. Haydi. Çok iş var.
Şuraya kahvemizi dizdik. Vallahi iki elli değil. Kahve popüler. beş elli olsun. beş elli verdim. altı enerji. Vallahi enerjimiz çok çabuk bitiyor. Tamam. O. A. Abicim ablacım siz hayalet misiniz? Vallahi hayaletler gerçekmiş. Filmlerde gördüğümüz hayaletler gerçekmiş. Ay. Vallahi hayaletler gerçek. Ne yapacağız şimdi? He? Hayaletler gerçekmiş. Bütün dükkanı basacaklar. Dükkana musallat olacaklar. <laughs> Tamam, portakalları da dizdik. Aa, önde oyun dükkanı varmış. Şu malzemeleri dizeyim de bir bakalım. Tamam. Heh, bu kaç T L olsun? Spagetti. üç seksen dokuz olsun. Fazla enerji harcıyoruz. Heh, gelin bakalım. Abi ne gibi oyunlarınız var? Aa, açılıyormuş burası. Üçüncü seviyede açılıyormuş. Vallahi dükkanı alırız, oynarlar. Para alırım ama. Open. Haydi bismillah. Vallahi bir sürü malzememiz var bu sefer. Kimse var mı? Alo. Bakın açığız. Ya Seyreden Olursa süpermarketi açık. Gelen yok mu? Heh, şöyle gir gir bak. Bak her şey var. Her şey var. Heh. Ablacığım sen de gir bak. O çantayla bir şeyler alacaksın gibi. Hadi gir bak. Ya Seyreden Olursa süpermarket. Hadi. Heh, böyle çekebilirim insanları. Hadi bakın abicim ablacığım gel. Abi sen nesin? Robot elli. Uzaylı. Robot elli. Neyse alalım şunları. yirmi. yirmi dokuz. sıfır iki kuruş. Al bakalım. Bir kuruş da verdi oradan. Yuh, otuz beş T L on bir kuruş. Acaba az kuruş versem ne olur mesela para üstüne? Mesela abi ben sana buradan kırk beş on vereyim. Kabul yok. kırk beş on iki vereyim. A. A. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir saygısızlık olmaz. Böyle bir saygısızlık olmaz ya. Böyle iş olmaz. Az kuruş verince yok. Fazla kuruş verince aa. Şimdi buna fazla T L yazacağım. kırk dokuz. Kabul yok. dört kırk sekiz. Ama az verince burada da alırlar.
on yedi yetmiş iki. Tamam. Bir kuruş da veriyor abi. Öf, madem bu kadar param var verme. <laughs> Ee, tamam. Al bakalım. Ver ver. üç seksen beş. Al bakalım. otuz üç doksan üç. Tamam. Alo, dönüp dolaşıyorsunuz. sıfır T L tamam. Bakalım otuz dört kırk dört. Saymayı öğrenirken biz diyecektim. Seviye üç olduk. Aa, oyun yeri açıldı. Tamam. Hey. Çık. <laughs> Tamam, on üç T L. Aa, on yedi oldu. on üç yirmi dört. Abicim, valla sen o değilsin değil mi? Böyle çalan eden. Robot elliysen bak durdururum. Gün bitti. Memnun müşteriler on yedi, gelir yüz elli dört yüz elli dört T L elli üç kuruş. Harcamalar kırk yedi T L altı kuruş. Toplam kar yüz altı T L doksan üç kuruş. Tamam. Birinci gün istatistikleri. Mağaza kapalı, ürün satmak için açın. Allah Allah. Vallahi ben ürün satmak için kapalı tutacağımızı zannediyordum mağazayı. Şu neymiş? Şu. Ha, aa. Aa, aa, aa. Burada neler var? Yani burada su var, yağ var, çay var. Çay çok satılır, al bunu. Tamam, şimdi hemen bilgisayara git. Bilgisayardan şuradan genişleme almayacağım. Bu ne? Mobilya almak istemiyorum. Almayacağım, param biter. Tamam. Ya ben bilgisayarcıyım. Bana ürünleri satmalı. He, ben böyle gözükünce başka bir yer sandım da. Bu ne? Bunlar ne? Heh, şunlar. Çay nerede? Çay elli dokuz T L. Yuh. Yağ alalım. Ee, başka su alalım, su. Su.
Ama suyu nereye koyacağız? Bir tane de şu. Tamam. Bu kadar. doksan bir T L'ye aldım. Mobilyalardan şu iki yüz elli. Yuh! iki yüz elli. A few minutes later. <laughs> iki yüz ellimiz de nerede? Başka şeyler de alırım. Alalım. Ben su şeyi için orada o kadar bıraktım. Başka ne alalım? Bunlardan alalım bir tane. Şundan alalım. Tamam, bu kadar. Daha yok. Hadi hepiniz gelin gelin. Bekleme yapma. Abim bak kafana düşecekler. Sonra benim kafama malzeme attı olacak. Kahve yerine şunu alalım. Kahve. Hmm. En fazla altı buçuk. Tamam. Altı buçuk olsun. Atalım şunu çöpe. At. Çay verin bana çay. Heh, bu çay. Çayımızı döşeyelim. Çay vallahi altı buçuk olsun. Ay. Heh. Tamam. Bu ne? Ya. En önemli şeyler. Herkesin aldığı. Sen de ol bir beş on dokuz. beş yirmi. Sen nesin? Water zaten şey yapamıyoruz. Sen de şeysin ama içeri alalım. Çalarlar. Atalım suyu şuraya. Nasıl atacağız? Ya nasıl atacağız? At şunu ha. Şimdi şunu da alalım. Bu neymiş? Kane sugar. Kane sugar'ı atalım. Ve dükkanımızı açtık. Vallahi bu sefer çay getirdim. En çok onun alınacağını düşünüyorum. Çay çünkü müktür mük. Herkes sever. Çayı sevmeyen var mı aramızda? Yo- yorumlara sayın. Ben seviyorum çayı. Abicim bak dükkanda o kadar şey var. Sadece bir portakal bir de elma alıp gitme. Amca beni duyuyor, inadına yapıyor. Heh, bir çay aldı. on otuz sekiz.
dört elli altı. Bu ne, çayın şerefine herkes kredi kartıyla mı ödeyecek? Bak adam üç kutu çay almış ama yuh. on beş altmış yedi. Al bakayım abim. Bak çay aldın mı? Adam o cookie de almışsın, bakıyorum. otuz iki kırk beş. Al bakalım. Neler aldınız? Vallahi çok şey almışlar. Çok şey. <laughs> Heh, tamam. Ablam bayağı şey almışsın vallahi. yirmi iki elli altı. Tamam, al bakalım. İki tane ya. dokuz altmış iki. Tamam. yirmi dört dört kuruş. Al bakalım ablam. Abim seni hatırlıyorum. Sen he, robot elli değil misin? Tamam. Pardon abim, robot elli sandım seni. kırk bir dört. Hadi bir kuruş benden. Hadi bir kuruş benden. Ama bir daha gözükme gözüme. altmış dört. Birine yirmi T L ister. Şu anda kırk T L verebilirim. Tamam, kırk T L veriyorum. Al. Ne? E, kuruşunu mu istiyorsun bak. on beş kuruşla alırsan. Adam. Fazla. Fazla diye almıyor adam. Seni sevdiğim al on altı, ben otuz altı oldu. <laughs> Al yirmi beş oldu. Al yirmi bir benden. Al bu benim. Hadi on sekiz on yedi tamam. on sekiz on yedi. Abim. Ya. <laughs> Bırak bırak. Robot elli geldi. Bırak. Bak sana sağlı sollu bir yumruk atarım. Abi beni dövdü. Dişim kırıldı. Sana o kadar. Hmm, tamam.
Hadi ver ver, çek çek, iki bin iki yüz elli altı çek. Niye çekmiyorsun? on bir altmış sekiz. Bak çok bekliyorsunuz ama. beş kırk dört. Abi fazla bir kuruşun oldu, bir tane ver. Tamam. altı altmış sekiz. Tamam. Ee, bu da sıfır T L. Tamam. Günü bitiriyor muyuz? Her gün ne zaman bitecek? Saat beş olmuş. Gün bitsin. Gün bitsin. Kasadan çık. Bir geldi. Close. <laughs> Close it, open it. Close it, open it. Close it, open it. Close it, open it. Viu, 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 viu. Amca, ablam geldim. Tamam. on bir yirmi üç. Tamam. Ya gün hala bitmedi mi? Tamam, şununla oynayacağım. Açık kapalı, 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 açık kapalı. Oh. Gel abim gel, bir malzeme aldığından. Çay almış bak, çay sevgisi. Tamam. Bir çay. altı kırk dokuzmuş, pahalı. <laughs> Ben koydum bu fiyatı. Niye pahalı diyeyim. Bakın ama kaç çay kaldı orada geliyorsunuz. Hepiniz birer çay aldınız. altı kırk dokuz. altı kırk dokuz. Tamam. Abim sen de bir şey aldın. Çay. on üç elli bir. Günü bitirmeyecek miyiz bak. Ben gene oynayacağım ona göre. Açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız. Açığız kapalıyız, açığız kapalıyız, açığız kapalıyız. Bak kapanmaya beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Diyor ki yeni ürünleri stoklamak için yeni bir raf veya buzdolabı yerleştirelim. Çok beklersin. Ama dur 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 dur. Open it, open it. Şunu alabilirim. Neredesin ha? Su için gelsin be. iki yüz ellimiz gitti. Hadi gel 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 gel. Ee, heh, bunlar kasada geliyormuş maşallah. Vallahi şuraya koyalım. Döndü şöyle. Hoppala. Yerleştirdim. Suyumuzu yerleştirelim. Su musun sen? Su gel.
Hu, artık suyumuz var. Su en fazlayı. En fazla da iki altmış mı be? Tamam. Yarın bakın bakın. Ha, günü bitir diyor. Ve gün bitti. Memnun müşteriler yirmi üç, gelir üç yüz on dört, e, harcamalar üç yüz seksen dört. Battık. Battık. Ya bu ne? Ne bu? Aman bana ne? <laughs> Neyse, yeni güne başlamayacağım. Ve şunu söyleyeceğim sadece. Arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu like at. <laughs> Video hoşunuza gittiyse videoyu like atmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız hala abone olmadıysanız için abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara da yorumlara da çayı seviyor musunuz veya sevmiyor musunuz onu yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.